Herkese selam. Yeni bir videodan merhabalar. Kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Bugün ne yapıyoruz? Hemen söylüyorum. Temizlik yapıyoruz. <laughs> Her zaman değişmeyen bir şey. Temizlik yapacağız arkadaşlar. Şimdi ilk olarak ne yapacağız ve nerelerden başlayacağız hemen anlatacağım. Ama öncesinde evde yaptığımız birkaç değişiklikten bahsedeceğim. Bir önceki videoda sanırım olması gerekiyordu. Orada bahsetmiştim. Evde birkaç değişiklik yaptığımızı söylemiştim. Şimdi size onları göstereceğim. Ve hemen temizliğe başlayalım. Çünkü ev şu an darmadağın. <laughs> Gerçekten darmadağın. Pis değil ama darmadağın, çok dağınık. Hem oraları düzenleyelim hem de bugün hava çok güzel ve böyle bir haftada güneşli gösteriyor. Camları silelim çünkü bayağıdır silmiyorum. Yani koronadan arınma seansına hoş <laughs> geldiniz. Hadi başlayalım. Bu karantina başka türlü geçmez çünkü hafta sonu karantinası bugün. Günlerden cumartesi. Herkes dışarıda ama nasıl karantina oluyor bu bilmiyorum. Kime karantina? Sadece bize mi karantina var? Gerçekten orasını da bilmiyorum. Şimdi ilk değişikliği böyle görmüş olduğunuz gibi yatak odasından yapıyorum. Yatak odası bizim normalde burası değildi. Eskiden salonumuz olan, yani oturma odası olan yeri biz yatak odası yaptık. Zaten bunu beni takip ediyorsanız önceki videolarımda da sizlere sürekli anlatmıştım. Bu odayla bu odanın yerini değiştirmek istiyorum diye. O işlemi gerçekleştirdik ve diğer odayla bu odanın yerini değiştirdik. Bu oda görmüş olduğunuz gibi böyle oldu. Bence eski haline nazaran, yani diğer odadaki haliyle şu anda hem kullanım açısından hem yer açısından bize çok yer kazandırdı. Ve gerçekten bence böyle çok çok daha güzel oldu. Bir diğer değişiklik ise bu yatak başlığı. Eskiden burası bordoydu biliyorsunuz, şu kısım. Orayı söktük ve böyle kendi halinde bıraktık. Sadece şu kısımlarda tornavida izleri var. Şunlar. Ben onları kapatıp boyamayı düşünüyorum. Bunu da böyle kullanacağız. Çünkü diğer türlü kırmızı başlık olduğu zaman orada çok toz oluyordu. Keten kumaştı sanırım. Keten kumaş olduğu için inanılmaz toz topluyordu. Yani şu kumaştan. O yüzden ben de onu kaldırdım. Böyle çok çok daha iyi oldu. Sadece şu yatak başına tablo gibi bir şey yapmayı düşünüyoruz ki boş kalmasın diye. Diğer odada ihtiyaç olmuyordu ama bu oda büyük olduğu için biraz orası bize gözümüze boş geldi. <laughs> Ve şimdi de oturma odasının halini göstereyim size. Oturma odamız da bu şekilde oldu. Tam sığdı her şey birebir ölçüleriyle. Bence çok güzel oldu. Yılbaşı ağacını da buraya koyduk. Burası da böyle. Şimdi temizliğe başlayabiliriz.
Şimdi nasıl oldu böyle halı?
İyi.
Bir de böyle deneyeyim mi?
Yatay çok kenarlar açık kalır ya.
Diyorsun.
Hem de şeker de halıya gelmesin.
O zaman şöyle biraz daha şey yapalım. Şekerin alanını boş bırakalım.
Ama bu sefer çok çirkin durdu ama öyle.
Böyle.
Tam idare eder.
Tamam. Tozlarını da alayım şuraları.
Halısını kaldırayım mı?
Kaldır. Silkeleriz.
Şimdi Burak mutfağı süpürürken ben biraz oturdum. Şöyle biraz dinleneyim. Gerçekten çok yoruldum. Mutfağın camlarını sildim. Küçük odanın camlarını. Aslında bütün camları sildim. Geçen gün de balkonun camını silmiştim. Neticesinde bütün camlar şu anda temiz. Bütün halılar temiz. Bütün evi sildik, süpürdük. Gerçekten koronadan arındığımızı <laughs> söyleyebilirim. Yılbaşına tertemiz gireceğiz. Çok yoruldum. Gerçekten çok yoruldum. Böyle çok fazla çekemedim açıkçası. Çekebildiğim kadarını çektim. Hemen bitsin diye birazcık hızlı hızlı uğraştık. Öyle yani evin size zaten son halini gösterdim. Nerede ne gibi değişiklik yaptığımızı vesaire gösterdim. O yüzden içim rahat. Umarım keyif aldığınız güzel bir video olmuştur. Birazcık dinleneyim. Daha sonra bir duşa girerim. Böyle rahat rahat uzanırım artık. Şöyle de bir şey var. Gerçekten halısız ev aşırı soğuk oluyor. Ben mi öyle hissediyorum bilmiyorum ama halı olmadığı zaman evin böyle sanki çok soğukmuş gibi geliyor. Yerlerden böyle çok soğuk geliyormuş gibi geliyor. O yüzden ben halı mutlaka seriyorum. Yani halısız yapamıyorum ben. Evet, halısız daha rahat oluyor ama halısız da olmuyor yani, çok soğuk oluyor. Öyle. Evin bu halini beğendiniz mi? Gerçekten çok merak ediyorum. Çünkü Bazılarınız hani ilk paylaştığım zaman güzel olmaz falan demişti ama şu anda bizim içimize çok sindi. Siz ne düşünüyorsunuz bilmiyorum. Aşağıya yorum olarak bırakırsanız çok sevinirim. Ben şimdi gidiyorum. Gerçekten <laughs> gidiyorum. Bu sefer gerçekten gidiyorum. Şimdilik kendinize çok ama çok iyi bakın. Bir sonraki videolarda yine görüşmek üzere. Hoşça kalın.